Beni sakın sevmeyi unutma, tamam mı?
İnsan nefes almayı unutabilir mi?
Her sözüm sen, her hecen. Güneş de sen, ay da sen.
Dur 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 virüs. Deniz dur dur.
Valla
Karşılıksız Sevebilmekse sevda, gerçek seven küle dönmüş her çağda.
bilmiyorum da.
Elim kolum bağlanmışsa kıyında, sana olan sevdamdandır bilesin.
En çok neye kızıyorum biliyor musun? Her seferinde bir kez daha sana inanıyorum. Bıkmadan, bıkmadan, usanmadan sana kanıyorum. Senin dudaklarından yalan dökülse benim aklıma gerçekmiş gibi düşüyor.
Bu kadınlar böyledir işte Kazım. Yapamam sensiz, olamam sensiz, sağımı keserim, solumu keserim. En son bakar ki kesecek bir şey yok, keser irtibatı, bakar yoluna.